Yemeyeyim tamam yeme. Uyumuyor arkadaş, uyumuyor. Bu çocuklar uyumuyor. Yapacak bir şey yok. Çocukları uyutsanız demiş.
Gelin siz uyutun uyutabiliyorsanız. Uyumuyorlar ki.
Uyumuyorlar yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Neden uyumuyorsunuz? Uyur musunuz artık?
Ne? Millet çocuklarımızla ilgilenir mi diyor?
Millet çocuklarımızla ilgilenir.
Karan nereye Karan?
Ve Emreciğim, millet çocuklarımızla ilgilenir derken ne demek istediğini anlayamadık yani. Çözemedik.
Onlar da olmamış. Yine bizimkiler biraz olmuş da onlar hiç olmamış.
Onlar büyükler ama eksik yazıyorlar. Oo, kalpler kalpler.
Kim atıyor?
Siz de bir kalp yapın bakayım.
Karan'a bak.
Beni seviyor musun?
Bugün yedik Hülya. Bugün yedik.
Babam annemi. Annemi babamı. Babacığım.
Peki Gizem teyzeyi mi seviyorsun anneyi mi?
Bakın hayır hayır.
Eee,
Yiğit Ali. Gizem mi Hülya mı?
La.
Ay Hülya dedi, şaşırttın beni.
Yiğit Ali beni sevmiyor musun?
Anne senin adın ne?
Teşekkür ederiz.
Adım ne benim?
Anne.
Takip eden arkadaşlar için.
Anne senin adın ne?
Hülya.
Yeter senin adın ne?
Şunlar şu anne mi?
Hmm.
Senin adın ne? İt.
Yiğit Ali. Söyle bakayım. <laughs>
Bunlar kavga ediyorlar. Hey Fuzuli demiş biri.
Neden?
O da demiş ki kral ailesi senin yaşın ne? Lütfen kanalımda kavga etmeyin arkadaşlar.
Anne. Anne.
Biz şiddete karşıyız.
Şey de koy. Anne şey. Şey koysana anne.
Meryemciğim güle güle.
Bundan mı?
Evet ondan.
Önce bitsin.
Yani neden biz çocuğumuz uyuyorken uyutmayalım ki?
Ne yazmış?
İyi misiniz?
Ne yazdı?
Uyutmayın.
Böyle mi yazdı?
Tabii ki hemen kalp yapayım.
Şaka mı bu ya?
Şöyle.
Valla ben bu kadınla karşılaşmayayım ha.
Ama bilmiyorum, ben yemiyorum. Engelledim. Buğulemciğim, hangisi şımarık acaba? Çocuklarımız gayet normal duruyorlar şu an.
Sen.
Değil mi?
Önce sen şımarıksın. Çok sinirim bozuldu bak. Kalp de atmayın. Kalbinizi de istemem.
Kalp yap Yiğit Ali. Arkadaş sana kalp yapıyorum. Aferin sana. Evet, Karan da size kalp yapıyor. Karan görünmüyor bence.
Hmm. Seninki çok yakın oluyor.
Zehracığım siz de çok tatlısınız. Teşekkür ederiz.
Gel koy bu.
Hı?
Gel koyamış.
Koyar mısın?
İkisi de çok tatlı.
<laughs> Annem o.
Hı?
Akıllı. Çok akıllı anne, hiç sorma. Tabii torunun ya.
Toz kondurmuyorsun bana. <laughs> Sen bilsen bunlar neler yaptılar bugün bize.
Biliyor ki evde de yapıyor.
Çocuk ama yani. Yok.
Annem hiç kızmaz.
Yalnız babası yokken bile babasını satmadı babacığım benim.
Ondan da koy anne, ondan da.
Daha ona takıldım.
İşte anneciğim.
Bugün bana çok sevimli davranıyordun oysa ki. Teyze mi anne mi?
Teyze.
Yiğit Ali Tuğba mı anne mi?
Vah.
<laughs> Bunu Tuğba'ya göndermem lazım. Kaçıncı dakika?